Değerli kardeşlerim, İnsanoğlunun çoğu erkek evladının olmasını ister. Neymiş efendim? Benim erkek evladım olsun, benim soyum devam etsin. Neymiş efendim? Benim erkek evladım olsun, benim mal mülküm erkek evladıma kalsın, yabancıya gitmesin. Bu düşünce cahiliye devrinden kalmış bir düşüncedir. Bu düşünceden hemen kurtulmak lazım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kim ki iki kızını büyütürse veya bir kızını büyütürse, onları İslamiyet'in ahlakıyla ahlaklandırırsa, onları güzel bir şekilde evlendirirse, o kişi cennete girer. Madem böyle, o zaman biz kızlarımızı ikinci plana atmamamız lazım. Erkeklere değer verdiğimiz kadar kızlara daha çok değer vermemiz lazım. Zamanın birinde bir adam bir bayanla evlenir. Ve der ki o kişinin hanımı, sakın ha sakın kimseye kapıyı açma. Gelen kişi bizim anne babamız da olsa kimseyi evine alma. Tamam der adam. İlk önce adamın anne babası gelir. Anne babası kapıyı çalar, çalar, çalar. Kapıyı açan yok, seslenen yok. Ve anne babası boynu bükük giderler. Derken yarın bir gün bayanın anne babası gelir. Anne babası kapıyı çalar, çalar. Bakar ki bayan anne babası. Ve tam kapıyı açarken der ki eşi, kocası. Hani biz anlaşmıştık? Hani kimseye kapıyı açmak yok? Cevap verir eşi. Beni büyüten, beni okutan, beni yediren içiren ve beni senle evlendiren benim annem babamdır. Nasıl olur da ben kapıyı onlara açmam? Onlara kapıyı açmamam en büyük ihanettir der. Ve kapıyı açar, onları eve alır. Aradan zaman geçer. O adamın üst üste 4 erkek evladı olur. Ve 5. evladı ise kız olur. Adam sevinir, havalara uçar. Ona kurban keser.
Ona mevlid yaptırır. Fakirleri yemeğe çağırır. Fakirleri doyurur. Der ki hanımı, sen hiçbir evladına böyle yapmadın. Nasıl olur da sen kendi kızına böyle yaptın? Der ki, hanım, bana kapıyı açan kişi benim kız evladım olur. Sen de zamanında kendi anne babana kapıyı açtın. Yani değerli müminler, kız evladının şefkati, merhameti daha büyüktür erkek evlattan. Lütfen kızlarımıza iyi bakalım. Onları İslamiyet'in ahlakıyla ahlaklandıralım. Onları ikinci plana atmayalım.